Merhaba sevgili astroloji severler, sizlere 28 Ekim'de gerçekleşecek olan Boğa burcundaki ay tutulmasından bahsetmek istiyorum. Bu tutulma ile birlikte sonbahar döneminin son tutulmasını yaşıyor olacağız ve önümüzdeki 2024 baharına kadar başka bir tutulma gerçekleşmeyecek. Bu tutulmanın bir diğer özelliği de Akrep Boğa aksında gerçekleşmekte olan 18 aydır süren tutulmaların bu serinin sonuna geldik. Önümüzdeki dönem artık Koç ve Terazi burçlarında tutulmalar gerçekleşecek. Sizlere bu videoda burçlara göre ay tutulmasının etkilerinden bahsedeceğim sevgili arkadaşlar. İlk önce zodyağın ilk burcu Koç burçlarıyla başlıyoruz. Sevgili arkadaşlar, bu tutulma sizlerin maddi kaynaklar alanınızda gerçekleşiyor ve maddi konularda güç kazanmak, güven içerisinde hissetmek, paranızı daha iyi değerlendirmek, biriktirmek, birikimlerinizi korumak adına alacağınız elbette kararlar var. Ayrıca ay tabii ki her zaman duygularımızla, konfor alanımızla, güvenlik ihtiyacımızla oldukça yakından alakalı. Dolayısıyla kendinizi maddi konularda daha sağlam ve güçlü hissetmek için yeni bir kazanç modeli yaratmak ya da yeni bir kendinize hem rahat edeceğiniz, hem konforda hissedeceğiniz, hem de bir yandan maddi olarak rahatta olacağınız bir kazanç ya da yaşam planına geçmek üzere bu tutulma sizlere enerji verecektir. Elbette bu dönem içerisinde burcunuzun yönetici gezegeni Mars'ın bu tutulmada şans ve fırsatlar yıldızı, gelişmeyi ve büyümeyi sembolize eden Jüpiter ile yapacağı karşıt açı sebebiyle sevgili arkadaşlar, bir yandan kazanç arttırıcı girişimler yaparken bir yandan da harcamaların artması söz konusu muhtemel. Daha fazla para harcayacağınız bir dönem olabilir ya da ticari olarak ya da kazançları arttırmak üzere kendinize, yeteneklerinize, yaratıcı yeteneklerinize yatırım yapacağınız bir dönemdesiniz. Belki bazılarınız için ticari konular, alım satım, eğitsel konular, yolculuklar üzerinden kazanılacak paralar önemli olabilir. Elbette aileyle para paylaşımı, kredi, vergi, sigorta, borçların ödemesi gibi konularla da uğraş verebilirsiniz.
Psikolojik durumunuzu güçlendirmek, korku ve kaygıları yenmek, size artık hizmet etmeyen duygu ve düşünceleri bırakmak için bir değişim başlatabilirsiniz sevgili arkadaşlar. Zihinsel gezegen Merkür de bu dönemde Mars'la beraber Akrep Burcu'nda, gökyüzünde Akrep Burcu'nda oldukça yoğun bir gezegen toplaşması var. Dolayısıyla bu bir yandan krizlerimizi çözmek, elimine etmek istediğimiz bir takım zararlı etkilerden kurtulmak üzere yeni kararlar almak anlamına geliyor. Sindirim, bağırsaklar, beslenme düzeniyle ilgili değişimler yapabilirsiniz. Kilo vermek için adım atabilirsiniz sevgili arkadaşlar. Ama kim ne derse desin bir psikoloji, derin içsel dönüşüm, korkuları ve kaygıları daha fazla hissettiğiniz, belki içinizde biraz daha kendinizi daha fazla güvende, mutlu hissetmek için neler yapabileceğinizi düşüneceğiniz ve planlayacağınız bir zamandasınız. Çünkü ay her zaman ruh ve beden bütünüyle, ruhsal sağlıklı ve psikolojiyle, duyguların bizi ne kadar etkilediğiyle alakalı. Dolayısıyla tutulmalar bu duyguların daha yüksek volümde ortaya çıkacağı zamanlar. Ve bu tabii ki ruhunuzun bırakmak istedikleriyle de çok alakalı. Sizi daha az strese sokacak bir kazanç ya da yaşam planına geçmek üzere bir son atılım diyebiliriz. Aile ile ilgili kriz yaratan maddi manevi koşullar veya paylaşımla, iş ortaklıklarıyla, işbirliklerinde, eşinizin kazancıyla, tüm bu konularla ilgili eğer bir takım stresler ve krizler varsa bu dönemde daha fazla su yüzüne çıkabilir. Ama kim ne derse desin, burcunuzun yöneticisi Mars'ın Akrep Burcu'nda oldukça güçlü bir şekilde yer alması sebebiyle tüm bu zorlukların üzerinden çok rahatlıkla planlı bir şekilde gelebileceğinize işaret ediyor. Hepinize harika bir tutulma dönemi ve sonbahar diliyorum. Geldik sevgili boğalara. Sevgili boğalar, sizler için iyi bir haberim var. Çünkü 18 aydır burcunuzda sürmekte olan tutulma enerjisi artık sona eriyor. Bu 28 Ekim'de gerçekleşecek ay tutulmasıyla, burcunuzda gerçekleşecek olan ay tutulmasıyla sezonun son tutulmasını yaşayacağız ve derin bir oh çekebilirsiniz. Ununuzu elediniz, eleğinizi astınız. İlişkiler alanında elbette deneyimler kazandınız. Dolayısıyla Yeni hayat planları, kendiniz için yeni yaşam hedefleri, güzellikle, estetikle, sağlıkla ilgili kendinizde geliştirmek istediğiniz bir takım temalar, sosyal yaşam alanlarınızın büyütülmesi, geliştirilmesi ve hem ilişkilerde hem sosyal yaşamda kendinizi daha güvende, daha mutlu hissetmek için belki değişimler yaşadınız veya neler yapabileceğinizi düşündünüz. Belki birçoğunuz bu konuda oldukça somut, pratik, pragmatik, mantıklı adımlar attınız. Şimdi bu dönemin aslında son kararlarını ya da 18 aydır sürmekte olan gelişimin, bu sürecin son aşamasına geldiniz ve belki bu dönem içerisinde daha önce yapamadıysanız kendinize daha iyi bakmak üzere kararlar alacaksınız. Sağlığınızı kollamak sizler için elbette önem kazanıyor. Dengeli bir yeme, içme, beslenme düzeni tutturmak oldukça önemli. Çünkü boğa bildiğiniz gibi yeme, içmeyle çok alakalı, ay da mideyle ve sindirimle. Dolayısıyla beslenme düzeninizi belki daha mantıklı bir duruma çekebilirsiniz diyebiliriz. Sevgili arkadaşlar, elbette bu tutulmalar daha önce de söylediğimiz gibi ilişkiler alanınızı oldukça etkiliyor. Ve ilişkilerin konfor alanınız olması, ilişkilerde sağlamlık, sadakat, güven, birbirinize ne kadar destekte bulunduğunuz veya ne kadar fayda sağladığınız gibi konular bu dönemde sizlerin zihninde olabilir. Burcunuzun yönetici gezegeni Venüs bu tutulmada Başak Burcu'nda. Dolayısıyla ilişkiler alanınızdan da geçiş yapıyor. Ne kadar ilişkiler ve sosyal yaşamla alakalı bir tutulma dönemindesiniz. Ve Venüs'ün tabii ki Başak Burcu'nda olması ilişkilerde, sosyal yaşamda, insan ilişkilerini değerlendirirken çok mükemmeliyetçi, titiz, dikkatli, eleştirel olabileceğinizi işaret ediyor. Ama bir tarafınızda tatlı dilli bir Madame Rottenmeier modunda olabilir. Hani böyle biraz kadife yumruk. Dolayısıyla gözünüz açık, dikkatlisiniz ama başkalarına hizmet etmeye ve yardım eli uzatmaya hazırsınız. Bu dönemde sosyal etkinlikler artış gösterecektir. İnsanları etkilemek, güven vermek, ne kadar sağlam olduğunuzu ve sağlam durduğunuzu göstermek isteyeceksiniz. Sevgili boğalar, evlilik, uzun süreli ilişkiler ve işbirlikleri alanınızda yer alan Mars Akrep Burcu'ndaki geçişi sebebiyle, burada Güneş de var, Merkür de var, oldukça dolu ilişkiler alanınız. Belki hayatınızdaki özel kişilerin, eşinizin, belki iş ortağınızın Sizin için önemli olan insanların hayatındaki kaygıları, endişeleri ve sıkıntıları anlamak ve destek olmak için çaba sarf ediyor olacaksınız. Elbette aynı şekilde siz de eğer ilişkide karşı tarafın size güven vermediğini, konfor alanınızı korumadığını hissediyorsanız bu tip kişisel krizlerinizin çözümünü bulmak için karşı taraftan destek bekleyeceksiniz, anlayış bekleyeceksiniz. Her ne şekildeyse bu ilişki durumu elbette stratejik davranmak, soğukkanlı ve ketum olmak, hemen parlamamak oldukça önemli. Ve bir anlamda ilişkinin sağlamlığı, konfor düzeyi, güveni ve sadakati, kalıcılığı da elbette ay tutulmalarında sorgulanabilir. Ve bu dönemde bir şeyler değişmek üzere ise sevgili arkadaşlar, dileğim artık işe yaramayan, eskimiş, artık size hizmet etmeyen ilişki koşullarının, kalıplarının bir yaprak dökümüne uğraması ve sizi daha bütün, daha tam ruh ve beden olarak bütün hissettirmesi. Ay tutulmasını sizler için bunu getirmesini gönülden diliyorum. Yeni videolarda görüşmek üzere. Sevgili ikizler, 28 Ekim'de Boğa burcunda bir ay tutulması gerçekleşiyor ve sizlerin ruh ve beden bütünlüğü alanınızda yer alacak. Bu dönemde sizi yoran, strese sokan, bilinçaltınızda sizi meşgul eden, zihninizin arka bahçelerinde sürekli aklınıza takılan, düşündüğünüz bir takım konu ve durum varsa bunları ele almak oldukça önem kazanıyor. Gerçekçi bir şekilde, somut bir şekilde. Çünkü Boğa burcu oldukça somut bir burç. Ve elbette bunu yaparken belki hayatınızdaki stres, kaygı, endişe neyse bunun kaynağını tespit ettikten sonra eğer günlük rutininizi değiştirmek gerekiyorsa bunu yapmak için adım atabilirsiniz. Veya sağlığınızı, fiziksel enerjinizi etkileyen, sizi yoran bir stres faktörü varsa bunu ciddi bir şekilde ele alıp somut kararlarla, yeni bir planla, düzenle, belki fiziksel aktiviteyle, egzersizle değiştirmek, yeme içme düzeninizi değerlendirmek, kilo kontrolü yapmak, belki psikolojik destek, terapiler, şifa bulacağınız, çare bulacağınız bir takım konulara el atmak üzere adım atabilirsiniz. Bütün bunları yapmak oldukça mümkün. Belki bazı sevgili ikizler, burcunuzun yöneticisi Merkür'ün iş, çalışma, günlük hayat rutini, temposu, sağlık alanında yer alması sebebiyle belki iş değiştiren, yeni işlere geçmek isteyen veya var olan işi içerisinde Günlük düzeni ve tempoyu değiştirmek isteyen bir takım arkadaşlar olabilir. Ama kim ne derse desin hem Akrep bir yandan oldukça, Mars da burada oldukça tutkulu, rekabetçi, atılgan, çalışkan, yoğun bir fiziksel ve bedensel enerji içerisinde olabileceğinize çok net işaret ediyor. İşinize sıkı sıkı sarılacaksınız, inanılmaz stratejik, ketum, akılcı kararlar alabileceksiniz. Ama bunun bir arka tarafında, aynanın arkasında da aslında içten içe yorulduğunuz, stresli olduğunuz, çok çalıştığınızı düşündüğünüz veya çok fazla insanla günlük hayat içerisinde uğraşmak zorunda olduğunuzu hissettiğiniz bir ruh halinde olabilirsiniz. Dolayısıyla bu tutulma tüm bu duygu ve düşünceleri açığa çıkarabilir. Ama ne olursa olsun daha kişisel gelişime, sağlığa, psikolojiye, biraz kendinize zaman ayırmaya ve dinlenmeye yer verirseniz oldukça rahat atlatabilirsiniz bu tutulmayı. Ve tabii ki topluluklara, kolektife, gruplara yönelik çalışmalar, belki şifa verici çalışmalar, bilgi verici çalışmalar, iş için veya tüm bu gelişimle ilgili konular için yolculuklar yapabileceğiniz, eğitimler alabileceğiniz, bilgi aktarabileceğiniz bir dönemdesiniz. Ve tüm yaptığınız bu konuşmalar, görüşmeler, yolculuklar, eğitimler veya herhangi bir zihinsel projenin üzerinde çalışmak sizi önümüzdeki dönem 2024 açısından atılacağınız iş konularına, mesleki konulara, çalışma konularına yeni bir bakış açısı ve perspektif getirebilir. Hepinize harika bir tutulma diliyorum. Geldik sevgili yengeçlere. Sevgili yengeçler, Boğa burcunda gerçekleşecek olan ay tutulması sizlerin arkadaşlıklar ve sosyal alanınızda gerçekleşiyor. Zodyağın içerisinde sosyal anlamda en aktif burçlardan birisiniz sevgili arkadaşlar. Dolayısıyla bu dönemde içinde bulunduğunuz çevrelerde aktif olmak, arkadaş ilişkileri sizler için oldukça önem kazanıyor. Arkadaşlıklar önem kazanıyor. Sağlam arkadaşlıklar kurmak, var olan arkadaşlıklarınızı daha çok sağlamlaştırmak ya da arkadaş ortamınızda bir arada birbirinize daha fazla güven verici destek içerisinde bulunmak önem kazanıyor. Konfor alanınız arkadaşlıkları olacak sevgili yengeçler. Elbette çevrenizde size sıkı sıkı tutunmak isteyen insanlar olacak ya da siz o arkadaşlığa daha sıkı tutunmak için neler yapabilirsiniz, bunları düşüneceksiniz. Burası elbette sosyal alan, etkinliklerin, faaliyetlerin, arkadaşlıkların alanı ama bir yandan da gelecek projeleriyle alakalı sevgili arkadaşlar. Bu arada size belki gelecekte maddi kazanç getirecek veya sizi daha rahata, daha konfora ulaştıracak bir alana geçiş veya yaratıcı yeteneklerinizin daha iyi değerlendirilmesi, toplulukların önüne çıkarılması ya da bir projenin maddi olarak size ne geleceğiyle ilgili plan, bütçe yapmak, ne kazanacağınızı düşünmek, gelecekte ne kazanacağınızı düşünerek yatırım yapmak. Tüm bunlar sevgili yengeçler için bu tutulmada ele alınabilecek konular içerisinde çevrenizde kimlere destek vereceğinizi bile seçebilirsiniz. Belki yardıma ihtiyacı olan insanlar olabilir. Bir yandan çocuklarınız varsa onların ihtiyaçları, sorunları, krizleri, yaratıcı yetenekleri veya bu dönemde onlar için öne çıkabilecek gelişim fırsatlarına doğru adım atmalarına yardımcı olacaksınız. Onlara yol göstereceksiniz sevgili arkadaşlar. Dolayısıyla bu anlamda oldukça görüyorsunuz çevrenize bir şeyler yapan her zamanki gibi bir durumdasınız. Ama bir aşk, bir gönül, bir ilişki, flört meselesi varsa hayatınızda bu dönemde bu konuda ne kadar bu ilişki kalıcı olabilir, ne kadar güven içerir, ne kadar konfor alanımın içerisinde bu insanla kurduğum ilişki ya da iletişim, bazılarınız bunlara da yönelebilirsiniz. Kıskançlık, sahiplenme, niyet okuma çok daha fazla ruhunuzda hissedeceğiniz duygulardan olabilir. Çok fazla eleştirmeye, kurcalayıcı davranmaya ve ilişkide hani ilişkiyi bilgi almak üzere dedektiflik konusuna dönüştürmezseniz hani sizler için daha rahat ve huzurlu geçecektir diye düşünüyorum. Dolayısıyla bir aşk, bir gönül, flört konusunda nihai kararları alabileceğiniz bir dönemdesiniz diyebiliriz. Hani ilişkilerde kriz ne kadar az yansıtırsanız o kadar daha rahat ilerleyeceksiniz. Ama bu çok tutkulu, aşkı arayan, karşınızdaki insana güvenmek istediğiniz bir döneme işaret ediyor. Sevgili arkadaşlar, hepinize harika bir tutulma dönemi diliyorum. Sevgili aslanlar, 28 Ekim'de Boğa burcunda gerçekleşecek olan ay tutulması sizlerin kariyer alanınızda gerçekleşiyor. Kariyer yolunuzda ve mesleki konularda gücünüzü test eden ve sizleri iş hayatınızla ilgili değişimlere belki taşıyabilecek bir dönemdesiniz. 18 aydır değişiyorsunuz aslında bu alanda ve bu son tutulma, kapanış demek ki kariyerinizle ilgili kararlarınız şekillendi.
Ama kendinizi daha güvende ve konforda hissetmek üzere belki yapmak istediğiniz bir takım yeni şeyler var. Kendinize bu alanda daha fazla güven duymak, daha fazla toplumsal tanınırlık kazanmak, statü ve prestij kazanmak üzere hareket ediyorsunuz. Ama bir yandan da yaratıcı yanınız elbette güzelliğe, estetiğe, bütçeye, maddi konulara dair daha sağlam ve somut düşünebileceğiniz bir dönemdesiniz. Aynı zamanda bir yandan da hani kariyer konularında belki yapacaklarınız iyice şekillendi ama bir yandan da aile, ev, özel hayat, yerleşim, nerede yaşamak istediğiniz, evin belki değiştirilmesi, alım, satım, tadilat, arsa almak, miras işleriyle ilgilenmek, bunlarla ilgili krizleri çözmek üzere de ya da varsa sorun, sizi endişelendiren, kaygılandıran bir mesele, bunları halletmek üzere bu tutulma size enerji verecek. Ayaklarınızı yere sağlam basma isteği, ufak adımlarla ama sağlam adımlarla ilerlemek isteği açığa çıkabilir ve böyle davranmak açıkçası bu tutulmanın ruhuna uygun olacaktır diyebiliriz. Aileyle, eşle, ebeveynlerle ortak kararlar alabileceğiniz, hepinizi mutlu eden, hepinizi güvende hissettiren bir ortak kararla hareket edebileceğiniz ev konularında, evlilikte, alım satım, yatırım işlerinde ortak kararlar alarak ilerlemek durumunda olacağınız bir dönemdesiniz. İlişkilerde, özellikle kariyer alanında daha ketum, <clears throat> planlı ve stratejik davranacağınız bu enerjiyi rahatlıkla hayata geçirebileceğiniz bir dönemdesiniz. Hepinize harika bir tutulma zamanı diliyorum. Sevgili Başaklar, 28 Ekim'de Boğa burcunda gerçekleşecek olan ay tutulması sizlerin yaşama bakış alanınızı sembolize eden gökyüzünde gerçekleşiyor. Bu dönemde elbette hayata bakış açınız, kendinizi neyle mutlu ettiğiniz çok önem kazanıyor. Bir inanç, kültür, felsefe dikkatinizi çekecek. Ve bundan sonra belki hayatınızda kendinizi belli bir zihinle, belli bir düşünce kalıbıyla hareket ettirmek, ilerletmek üzere kararlar alacaksınız. Diyeceksiniz ki benim yaşama bakış açım bundan sonra böyle, perspektifim bu, inanç düzeyim bu, felsefem bu. Dolayısıyla güvende, konforda, dinlenerek, çok fazla çılgınca tempo içerisinde olmadan pratik, pragmatik, sağlam adımlarla ilerleyeceğiniz güzel, düz bir yola giriyorsunuz sevgili arkadaşlar. Bazı başaklar, yolculuklar, uzun yolculuklar, <clears throat> yurt dışı konuları, şehir dışı bağlantıları ile uğraşabilirler. Tanıtım, reklam, online işler, sosyal medya mecralarında yapılacak işler ve burada kendinizi ortaya koymak için harika bir fırsatınız var sevgili arkadaşlar. Çünkü güzellik, para, estetik ve ilişkiler gezegeni Venüs bu tutulmada burcunuzda. Dolayısıyla hem çok cazipsiniz, hem çekicisiniz, hem insanların dikkatini çekebileceksiniz. Ama bir yandan da yaratıcı tarafınız aktif. İşleri daha estetik, daha renkli, daha koreografik, göze hoş gelen şekilde yapmak, gerçekleştirmek ve ele almak şansınız var sevgili arkadaşlar. Bilginizi ve becerilerinizi daha rahat kullanacağınız ve bunları kullanarak para kazanabileceğiniz, dikkat çekebileceğiniz bir dönemdesiniz. Elbette bu dönemde bazı başaklar için hukuki ve resmi işler, devlet katında işler ön planda olabilir. Uluslararası ilişkiler ve ticaret ön planda olur. Yazılacak, çizilecek, görüşülecek, başvurulacak konular olabilir. Onay beklediğiniz belgeler olabilir. Ya da 18 aydır sürdürmekte olduğunuz bir akademik çalışmanın, bir eğitimin ya da bir onay sürecinin sonuna gelmiş olabilirsiniz. Bu tutulmayla artık bu durumlar çok daha rahat bir şekilde önünüze açılacak, hayatınızda manifest olabilecek diyebiliriz. Kardeşler, yakın çevre, her gün görüştüğünüz insanlar, akrabalar, komşularla ilişkileri biraz daha bu dönemde soğukkanlı ele almak faydalı olacaktır. Soğukkanlı olun, ketum davranın. Hani pasif agresif öfkeyle atılmayın ya da hani birden böyle ters cevaplar vermeyin. Dikkatle dinleyin, izleyin ve bence soğukkanlı iletişim ve adım atmak birçok hani anlaşmazlığı sona erdirecektir. Ya da bu alanda yakın çevre ilişkilerinde sizi rahatsız eden, kaygıya, endişeye sevk eden bir takım konular varsa bu tutulmanın ardından artık belki hayatınızda yer almayacak çözüme kavuşmuş olabilir. Hepinize harika bir tutulma dönemi diliyorum. Sevgili teraziler, 28 Ekim'de gerçekleşecek olan Boğa burcundaki ay tutulması sizlerin finansal alanınızda gerçekleşiyor. Maddi konulara daha fazla önem verdiğiniz ve eğildiğiniz bir dönemdesiniz. Sağlam, akılcı, pragmatik bir bakış açısıyla paranızı, bütçenizi ele alacaksınız. Birikimlerinizi güvene almak isteyeceksiniz veya aile ile ortak karar alacağınız belli yatırımlar olabilir. Elbette 18 aydır gerçekleşmekte olan bu tutulmaların sonuna geldik ve bu belki sizi vergi, sigorta, tazminat, bonus, miras, ticari işler ve atılımlar, iş ortaklıkları ve işbirlikleri alanında harekete geçirdi.
Ve 18 aydır bu konularda hani daha fazla aktifsiniz. Para kazanma önceliğiniz vardı. Şimdi bu 18 aydır ektiğinizi biçecek, hasadını alacak bir süreçtesiniz. Ve tabii ki maddi anlamda kendinizi güvene koyacak, daha fazla kazanacak, kendinizi konfor alanında hissedecek günlerdesiniz. Tüm bunları gerçekleştirmek için oldukça sağlam adımlar atabilirsiniz diye düşünüyorum. Belki bazı teraziler dediğimiz gibi iş kurdular, gelir getirecek, belki ikinci bir gelir getirecek konulara adım attılar ve mali işlerini dengelediler. Bu ay tutulması sizler için açıkçası para kazanmak için daha atılgan olacağınız, var olanı iyi değerlendireceğiniz, hakkınızı maddi olarak almak isteyeceğiniz bir dönem. Ailenizle ortak kararlar, iş ortaklarınızla ortak yatırım kararları ya da harcama planı yapabilirsiniz. Ve elbette bu alanda ayrıca tabii ki psikolojik ve ruh ve beden bütünlüğüyle alakalı konular da var. Kendinizi belki zihinsel olarak daha stabil, sakin ve kararlı hissedeceğiniz bir dönemdesiniz. Bu dönemde alacağınız kararlar geleceğe daha sağlam ve somut olarak yansıyacaktır sevgili arkadaşlar. Burcunuzun yönetici gezegeni Venüs bu dönem içerisinde Başak Burcu'nda ve sizlerin ruh ve beden bütünü alanınızda yer alıyor. Dolayısıyla bu dönemde zihninizi dinlendirmek, bedeninizi stresten ayırmak, sindirim sisteminizi korumak, üreme organlarınızı korumak üzere daha belki dikkatli davranabilirsiniz. Diğer taraftan iş hayatındaki ilişkilerde, kadınlarla özellikle ilişkilerde daha dikkatli olmalı. Ama <clears throat> hani dedikodudan uzak durmalı, çok aşırı eleştiriye girmemeli. Ama bir yandan da tabii ki burası ilhama açık, kolektif, spiritüel bir alan. Dolayısıyla yoga, meditasyon, masaj, spiritüel konular size güzel gelen, içinize ferahlık veren, sanat, estetik, güzellik içeren konulara rahatlıkla odaklanabilirsiniz. Yardım eli uzatmak istediğiniz çevrenizde insanlar olabilir. Hani bu tarafınız da harekete geçiyor. Çevrenize destek olan ve yardım eden tarafınız. Sevgili arkadaşlar, kendi değerinizi düşürmeden bu dönemde emeklerinizin karşılığını almak adına ne gerekiyorsa yapın ve mücadelenizi ortaya koyun. Hepinize harika bir tutulma diliyorum. Sevgiler.